7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 78 Aydın Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa 78 Neler hatırlıyoruz? 1. Bir maddeye ait fiziksel halleri, verilen uygun tanecik modelleriyle eşleştiriniz. Cevap. İkinci maddeyi oluşturan taneciklerin hareket durumunu, aşağıda verilen kelimeleri kullanarak uygun bir şekilde eşleştiriniz. Cevap. I, A. 2, A, B, C. 3, A, B, C. Üçüncü aşağıdaki kavramlarla ilgili bildiklerinizi bir cümleyle açıklayınız. Cevap. Kütle, bir cismin değişmeyen madde miktarıdır. Hacim, bir nesnenin, cismin bütün boyutları ile birlikte uzayda ya da bir kap içinde doldurduğu, kapladığı yer. Yoğunluk, yoğunluk ya da öz kütle birim hacimdeki madde miktarıdır. 4. Aşağıda verilen karışımlardan hangisinin eleme, hangisinin süzme ve hangisinin mıknatısla ayırma yöntemi kullanılarak ayrıştırılabileceğini kutucuklara yazınız. Cevap. Birinci demir tozu ile toz şeker karışımı, mıknatıs. İkinci çakıl ile kum karışımı, eleme. Üçüncü içinde iri ve küçük tanecikli çay yaprağı bulunan çay karışımı. Süzme 7. Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 78 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.